Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. Cebirsel ifadeler konusuna ilk başlarken cebirsel ifade nedir ona bakalım. İçinde bir veya birden fazla bilinmeyen içeren ifadelere cebirsel ifadeler diyoruz. Bakın burada diyoruz bir veya birden fazla bilinmeyen içeren. Burada bilinmeyen önemlidir. Buna biz cebirsel ifadeler diyoruz. Artı veya eksi işareti ile ayrılmış ifadelerin her biri terim oluşturur. Yani oluşturduğumuz cebirsel ifadelerde artı ve eksi ile ayrılan e, ifadelere her birine terim diyoruz. Terimlerin önündeki her bir sayıya ise katsayı diyoruz. Yani bakıyoruz, terimleri ayırıyoruz. Terimlerin önündeki ifadeye de katsayı diyoruz. Değişkeni bulunmayan terime ise sabit terim diyoruz. Terimler içerisinden bakıyoruz. Eğer değişkeni yoksa buna sabit terim diyoruz. Burada bir tane örneğimiz var. üç x artı beş. Bunun tamamı bir cebirsel ifade oluyor. Bu cebirsel ifadeye bakalım. Şimdi diyor ki cebirsel ifade içinde bir veya birden fazla bilinmeyen. Burada bizim bilinmeyenimiz x'tir. O zaman x'imiz bilinmeyen olduğu için bunun tamamı bir cebirsel ifade oluyor. Bunun tamamı cebirsel ifade. Şimdi burada e, biz demiştik ki artı veya eksi işaretiyle ayrılmış ifadelerin her biri terim oluşturuyor. Şimdi burada artı işareti var. O zaman bu artı işareti üç x ve beşe ayırdığı için buradaki üç x'imiz ve beşimizin her bireri terim oluyor. Sonra burada bilinmeyenimiz x'ti. Ee, bize katsayı lazım. Ee, bize diyor ki e, katsayıda terimlerin önündeki her bir sayıya katsayı. Şimdi bu terim buradaki terimin herhangi bir bilinmeyen olduğu için bunun beşin kendisi ayrıca bir katsayıdır. Burada üç x'in katsayısı üçtür. Sonra e, bunu da yaptıktan sonra en son sabit terimimiz var. Sabit terim içinde değişkeni bulunmayan terime sabit terim diyorduk. Şimdi burada değişkeni bulunan x var. Yani üç x var. Burası sabit terim olmaz. O zaman sabit terim değişkeni bulunmayan beş. beş aynı zamanda bizim sabit terimimiz oluyor. Yani burada bir cebirsel ifadede buradaki tanımını yaptığımız bütün e, ifadelerin hepsini göstermiş olduk. Burada unutmamamız gereken bir husus var. Sabit terim de bir katsayıdır. Buraya yazmıştım. Şimdi çoğu zaman karıştırılabiliyor. E, katsayı denildiği zaman sadece bilinmeyenin önündeki ifadeler alınıyor. Ama biz katsayısı için terimlerin önündeki her bir sayıya demiştik. Bu da terim olduğu için bu da aynı zamanda bir katsayıdır.
Şimdi cebirsel ifadelerde çarpma işlemine bakacağız. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi yaparken bizim çarpma işlemimizin de kullandığımız bir dağılma özelliğimiz vardı. Dağılma özelliğini kullanarak yapacağız. Şimdi burada üç tane örneğimiz var. Bu üç örneğe bakarak dağılma özelliğini kullanarak cebirsel ifadelerde çarpma işlemini yapalım. Dağılma özelliğinde buradaki x'i hem parantezin içerisindeki x ile hem de e, kat, e, sabit terim olan eksi üç ile çarpıyorum. Çarptıktan sonra x ile x'i çarpıyorum. X çarpı x. Sonra aradaki işlemi kullanıyorum. Eksi x ile üçü çarpıyorum. X çarpı üç. Buradan x ile x'in çarpımı x kare oluyor. Eksi üç ile x'in çarpımı üç x oluyor. Bizim cebirsel ifadelerimizin çarpması bu şekilde oluyor. Gelelim ikinci örneğimize. Burada bir tane terim vardı. Burada e, bir tane cebirsel ifade, diğer bir cebirsel ifade çarpıyoruz. Yani ikişer terim var. Burada da aynı mantık, dağılma özelliği kullanıyoruz. Yalnız burada e, bizim buradaki birinci terimimizle buradaki birinci terimimizi, birinci terimimizle buranın ikinci terimini, buranın ikinci terimiyle buranın birinci terimini, bir ikinci terimle ikinci terimi çarparak biz e, dağılma özelliğini kullanarak işlemimizi yapıyoruz. A ile B'yi çarparsam A çarpı B. Aradaki e, bu A'yı dağıttığımız için bu aradaki işlemi kullanıyorum. Eksi A ile beşi çarptığımız için A çarpı beş. Sonra devam ediyorum. Artı iki ile B'yi çarptığımız için artı iki çarpı B. Sonra artı iki ile eksi beş çarptığımız için burada önünde eksi işareti olduğu için bu artık artı ile eksinin çarpımı eksi oluyor. Eksi iki çarpı beş oluyor. Bunu da düzenlediğimiz zaman A çarpı B A çarpı B olarak kalıyor. Eksi beş A artı iki B eksi on oluyor. Gelelim son olarak buradaki iki terimli, buradaki tek terimli. O zaman tek terimli dağıtmamız daha kolay. iki x'i önce buraya dağıtıyorum. Sonra iki x'imizi buraya dağıtıyorum. Eşittir diyorum. iki x ile sekizi çarparsam iki x çarpı sekiz. Sonra arada eksi işlem var. iki x ile üç y'yi çarpıyorum. iki x çarpı üç y. Bunu toparlarsam on altı x eksi altı x y oluyor. Evet, cebirsel ifadelerle çarpma işleminde de dağılma özelliğini kullanarak yapıyoruz.
Şimdi özdeşliklerin modellerle açıklanmasına bakacağız. İlk olarak iki terimin toplamının karesi, yani bizim sürekli kullandığımız tam kare özdeşliğine bakacağız. Bir kenarının uzunluğu A artı B birim olan bir karenin alanını hem karenin alan formülünden hem de içindeki parçaların alanlarının toplamından bulalım demişiz. Şimdi burada A artı B olan bir karemiz var. Bu karenin içerisinde de iki tane kare, iki tane de özdeş dikdörtgen oluşturduk. Şimdi biz burada buradaki büyük karemiz, bakalım burada A artı B, A artı B uzunluklarımız, buna dikkat ediyoruz. Şimdi buradaki e, büyük karenin alanına biz iki kenarının çarpımı ya da bir, bir kenarının karesi diyoruz. Alanı buradan A çarpı A'dan A kare oluyor. Buradaki küçük karemizin alanı B çarpı B'den B kare oluyor. Şimdi burada dikdörtgen var. Kısa kenarı B, uzun kenarı A. Buranın alanı içinde A çarpı B. Aynı şekilde buranın alanı içinde A çarpı B kullanıyoruz. Şimdi biz bütün alanları toplarsak bu şeklimizin, yani bu karemizin tam alanını verecek. O zaman ben bulduğum bu alanları, parça parça olan alanları topluyorum. İlk olarak A kare artı buradaki diğer B kare artı A B, A B iki tane olduğu için iki çarpı A B olarak yazıyoruz. Şimdi biz burada aslında e, büyük karenin, yani tamamı, şeklin tamamı olan A artı B uzunluğunda olan bir karenin alanını bulmuştuk. Onu da şu şekilde yapalım. Şimdi karemizin e, bir kenarı A artı B idi. Bunun alanı için bir kenarının karesi diyorum. Buradan karesini alırken ben artık bunun karesini burada bulmuştum. A kare artı iki çarpı A çarpı B artı B kare diyorum. Yani biz artık A artı B'nin karesi, yani iki terimin toplamının karesi, yani tam kare artık özdeşliği için birincinin, yani buradaki A'nın karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi ifadesini kullanıyoruz. Yani bu bizim tam kare özdeşliğimiz oluyor. Şimdi ise iki terimin farkının karesi, yani yine tam kare özdeşliğe bakacağız. Bir kenarının uzunluğu A eksi B birim olan A B C D karesinin alanını hem karenin alan formülünden hem de büyük karenin alanından diğer parçaların alanları toplamını çıkararak bulalım. Şimdi burada e, bizim içeride e, iki tane karemiz var. Burada taramış olduğum ve burada taramış olduğum.
Sonra iki tane özdeş dikdörtgenimiz var. Bir tanesi burası, bir tanesi burası. Şimdi bunların alanlarını kullanarak biz e, iki terimin farkının karesi özdeşliğinin nasıl olduğunu bakalım. Şimdi buranın, bu içerideki karenin alanı a eksi b'nin ile a eksi b'nin çarpımıdır. Sonra buradaki karenin alanı b ile b'nin çarpımı b karedir. Şimdi bura ve buradaki dikdörtgenin alanı a b çarpı a eksi b. Buranın da alanı b çarpı a eksi b oluyor. Şimdi biz e, bütün şeklimizin, bütün büyük olan karenin alanı ise buradan bir kenara a olduğu için bütün şeklin alanı da a çarpı a'dan a kare oluyor. Şimdi ben buradan e, a eksi b çarpı a eksi b, yani iki terimin farkının karesini bulmaya bakacağım. Bura a eksi b'nin karesi oluyor. Buna ulaşmaya çalışıyorum. Şimdi buna ulaşabilmem için ben e, büyük kareden buradaki dikdörtgeni, buradaki dikdörtgeni ve buradaki karenin alanları çıkardığım zaman bu alana ulaşmış oluyorum. O zaman ben artık diyorum ki a eksi b'nin parantez karesi eşittir. Şimdi büyük karemizin alanı a kareydi. Eksi diyorum. Şimdi buranın alanı b kare. Sonra eksi. Buranın alanı da devam ettirirsek a çarpı b eksi b kare. Hemen bunu parantez içerisinde a çarpı b eksi b kare ve aynısından bir tane daha çıkarıyoruz buradaki olduğu için. A çarpı b eksi b kare. Şimdi düzenlemelerimi yaptığım zaman buradan a eksi b'nin parantez karesi, buradan a kare eksi b kare, eksi içeriye dağıtıyorum, eksi A B artı b kare, eksi içeri dağıtıyorum, eksi A B artı b kare oldu. Şimdi buradan e, bazı terimlerimiz birbirlerini sıfırlayacak. Eksi b kare ile artı b kare birbirini sıfırladı. Bunu düzenlediğim halde a eksi b'nin parantez karesi a kare iki tane eksi A B artı b kare oluyor. Yani iki terimin farkının parantez karesinin özdeşliği a kare eksi iki A B artı b kareydi. Bunun nereden geldi? İşte buradaki karemizden modellerle açıklamış olduk.
Şimdi ise iki kare farkı özdeşliğinin nasıl olduğuna bakalım. Şimdi burada kenar uzunluğu A birim olan kare şeklindeki bir kartonun köşesinden kenar uzunluğu B birim olan bir kare şekildeki gibi parçadan kesilip atılsın. Bu durumda kalan kısmın alanı A kare eksi B kare olur. Yani ilk durumda bu karenin alanı A kareydi. Kesilen kısmın alanı B kareydi. Çıkarıp attığında kısmın alanı A kare eksi B kare olur. Sonra buradaki e, kartonu geride kalan kısmı iki eşit parçaya ayrılıyor. Şimdi bu kısmı iki eşit parçaya ayırıyorum. İki adet yamuk oluştu gördüğümüz gibi. Eee Bu iki parça yanda görüldüğü gibi birleştirildiğinde burada görüldüğü gibi biz bunları birleştiriyoruz. Yani şuradaki üsttekini bir takla attırıp uç uca eklediğimiz zaman bir dikdörtgen oluşuyor. Bu dikdörtgenin bir kenarının uzunluğu A eksi B, diğer uzunluğu A artı B olan bir dikdörtgen elde ettik. Bu dikdörtgenin alanı e, A eksi B çarpı A artı B oluyor. Şimdi alanda şöyle bir şey var. Alanda hiçbir zaman e, burada bir parça, ekstra bir parça kesip atmadığımız için alanın e, kapladığı yer değişmiyor. Değişmediği için bizim yukarıdaki alanımızla aşağıdaki alanımız eşit oluyor. E, biz yukarıdaki alan için A kare eksi B kare demiştik. O zaman A kare eksi B kare iki kare farkımız, özdeşliğimizi bulacağız. Burada dikdörtgenin alanı eşit. Dikdörtgenin alanı da kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani A eksi B çarpı A artı B oluyor. İşte iki kare farkı özdeşliğimiz buradan geliyor. Şimdi ise cebirsel ifadelerin çarpanlarına ayrılmasına bakacağız. İlk olarak ortak çarpan parantezine alarak cebirsel ifadelerimizi çarpanlarına ayıracağız. Burada dört tane örneğimiz var. Bu dört örnek üzerinden konumuzu anlatacağız. Şimdi ilk örneğimiz üç x kare artı on x cebirsel ifadesi verilmiş. Şimdi bu cebirsel ifadelerimizi ortak çarpan parantezine ayırarak e, çarpanlarına ayıracağız. Şimdi burada iki tane terimimiz var. üç x kare ve on iki x. Bu iki terimde ortak olan elemanları buluyoruz. Şimdi üçler her iki terimde ortak. üç var. Burada da on ikiyi üç çarpı dört olarak yazdığımızda üç ortak oluyor. O zaman üçümüz bir kere ortak. Sonra her iki terimde burada x kare var. Burada x var. E, x karemiz x çarpı x olduğu için x'lerimiz ortak. O zaman üç x oldu. Şimdi artık ortak bir terimimiz kalmadığı için ben bunu parantezi açıyorum. Şimdi burada üç x'i giderse sadece x kalır. X'imi yazdım. Aradaki toplama işlemimi koyuyorum. Burada üç x'imizi gönderirsek burada yalnız dört kalacak. O zaman buraya dört olacak. Artık işlemim bitti. Parantezimi kat, kapatabiliyorum. Evet, şimdi gördüğüm gibi üç x kare artı on iki x e, cebirsel ifadesini ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarına ayırmış oldum. Gelelim on beş x y eksi yirmi beş x kare e, cebirsel ifademize. Şimdi ilk olarak burada iki tane terimimizi alıyorum. Bu iki terimde ortak olan elemanlara bakıyorum. İlk katsayılar üzerinden gidiyorum. on beş ile yirmi beş ortak olarak bunlar beş çarpanı var. beş çarpanını yazdım. Sonra x var, x kare var. O zaman x'lerimiz ortak oldu. Y var. Burada y olmadığı için y bir ortak değildir. O zaman bakıyorum başka bir ortak olmadığı için parantezimi açıyorum. Şimdi on beş x y'den beş x'imizi gönderirsek burada üç y kalacak. Sonra aradaki çıkarma işlemimi koyuyorum. yirmi beş x kareden de beş x'i böldüğümüz zaman, attığımız zaman burada beş x kalacak. Artık başka bir eleman olmadığı için parantezimizi kapatıyoruz. Bunun sağlamasını da yaparsak buradan dağılma özelliğini kullanarak tekrar bunu elde edebiliriz. Diğer örneğimize bakıyoruz. Burada bu sefer üç terimli bir cebirsel ifademiz var. Bu sefer üç terimin de ortak olanlarını alıyoruz. Şimdi bakıyoruz. Burada iki, altı, on dört ilk olarak katsayılardan başladığımız için her, iki, her üçünde de ortak olan ikiler var. Sonra a kare, a, a var. O zaman üçünde de ortak olan a olduğu için a'yı yazıyorum. Sonra b, b, b kare, her üçünde de ortak b olduğu için b'yi de yazdım. Artık bakıyorum bir ortak kalmadı. Parantezimi açabiliyorum. Şimdi iki a b ortak olduğu için buradan sadece a kaldı. Aradaki toplama işlemini koyuyorum. Buradan e, a gitti, b gitti. İkisi giderse buradan sadece üç kaldı. Toplama işlemini koyuyorum. on dört a b kareden de iki gitti, yedi kaldı burada yerine. yedi yazdım. A gitti, b kareden de b'si gitti. Buradan da b oldu. Kapatıyorum parantezimi. Bu cebirsel ifademizin ortak çarpan parantezine ayrılması da bu şekildedir. En son bir cebirsel ifademiz daha var. Buna da bakalım. Yine üç terimli bir cebirsel ifade. Hemen üç terimimize bakıyoruz. Hepsinde ortak olan elemanlara bakıyoruz. İlk olarak katsayılara bakıyoruz. Buranın katsayısı bir, üç, bir. O zaman katsayılar ortak değil. Buranın diğer e, ilk olarak değişkenine bakıyorum. M kare, M. Burada M olmadığı için ortak M de değil. N, N, N. N'ler ortaksa ilk olarak ortak olarak N'yi yazıyorum. Sonra K, başka K burada da var ama burada olmadığı için yazmıyorum. Artık ortak olanları bitirdiğime göre parantezi açıyorum. Şimdi ilk, ter, e, ilk terimden N gidecek, M kare K kaldı.
Artı buradan n gitti, üç m kaldı. Artı buradan n gitti, k kare kaldı. Artık parantezimi kapatıyorum. Evet, bu cebirsel ifademizin de ortak çarpan parantezini aldık. Bu şekilde e, dört örnek üzerinden ortak çarpan parantezine alma yöntemini görmüş olduk. Şimdi ise cebirsel ifadelerin çarpanlarına ayrılması için ikinci özelliğimiz özdeşlikleri kullanarak çarpanlara ayırma. Şimdi burada bizim üç tane özdeşliğimiz vardı. Toplamın e, parantez karesi, farkın parantez karesi ve iki kare farkı. Bu üç özdeşliğimizi kullanarak şimdi de e, çarpanlarına ayıralım. dört örnek üzerinden bakıyoruz. İlk olarak x kare alt artı altı x artı dokuz. Şimdi bu cebirsel ifademize baktığımız zaman biz burada şunu fark ediyoruz. X kare x ile x'in çarpımı, yani iki tane sayının karesi. Burada dokuz üç ile üçün çarpılması. Sonra ortada altı x'te iki çarpı x çarpı üç, yani buradaki elemanların çarpılması. Bu bize şunu hatırlatıyor. A artı B'nin parantez karesini açtığımız zaman A kare artı iki çarpı A çarpı B artı B kare. Bakıyoruz A kare x ile x, yani x kare. iki çarpı A çarpı x çarpı B buradaki üç, sonra B kare dokuz. O zaman bu toplamın parantez karesi oluyor. O zaman buradaki A artı B yerine artık buradan x artı B'miz de üç oluyor. X artı üçün parantez karesi oluyor. O zaman bu da şu şekilde x artı üç çarpı x artı üç olarak da çarpanlarına ayırabiliriz. Gelelim ikinci örneğimize bakalım. Burada dört x kare var. Yani iki x ile iki x'in çarpımıdır. Sonra buradaki bire bakıyorum. bir ile birin çarpımıdır. Yani birin karesidir. Buradaki ifademiz de iki çarpı iki x çarpı bir. Bu şekilde parçaya ayırdığımız zaman görüyoruz ki biz hatırlıyoruz. A eksi B'nin parantez karesinde A kare eksi iki A B artı B kareydi. Buradan bakıyoruz A kare iki x'in karesi eksi buradaki eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı B kare olduğu için burada da birin karesi aynısı oluyor. Aynısı olduğu için ben artık bunu A eksi B'nin yani farkın parantez karesi özdeşliğini kullanarak çarpanlarına ayırıyorum. O zaman A ve B yerine buradan A yerine iki x'i, B yerine de biri koyuyorum. iki x eksi birin parantez karesi oluyor buradaki cebirsel ifademiz. Bunu da şu şekilde yazarsak iki x eksi bir çarpı iki x eksi bir oluyor. Gelelim üçüncü örneğimize. Şimdi burada e, birinci ve ikincide olduğu gibi toplamın karesi, farkın karesi şeklinde yapamıyoruz. Burada da yine bakalım. dört a karemiz iki a ile iki a'nın çarpımı. dokuz b karemiz de üç b ile üç b'nin çarpımı. Arada bir fark var. Ben hemen buradan şunu hatırlıyorum. A kare eksi b kare, bir iki kare farkı ifademiz a eksi b çarpı a artı b idi. Şimdi bunu kullanarak bunlara ulaşabiliyor muyum ona bakıyorum. Şimdi a kare burada iki a'nın karesi dört a kare oluyor. üç b'de üç b'nin karesi de dokuz b kare oluyor. Yani a kare eksi b kare ifademiz birbirini karşılıyor. Bunun da iki kare farkının açılımı a eksi b çarpı a artı b idi. Ben artık bu iki ifadenin benzer olduğunu gördüm. O zaman A B yerine artık buradaki a yerine iki a, yani iki a'nın karesi eksi burada da üç b'nin karesi yazıyorum. Evet, bu iki kare farkımızı artık açıyorum rahatlıkla. Birbirinden çıkarıyorum. iki a eksi üç b çarpı topluyorum. iki a artı üç b oluyor. Bu cebirsel ifademizi de iki kare farkını kullanarak yaptım. Şimdi buraya bakıyorum, beş x kare eksi kırk beş. Şimdi burada e, bunu kullanamıyorum. Bunu kullanamıyorum. Bunu da kullanamıyorum. Çünkü beş x kare bir tane tam bir e, kare değil. O zaman hemen şu yola başvuruyorum. İlk olarak bunu bir e, bir önceki e, başlığımızda ortak çarpan parantezini almada görmüştük. Bunu da her iki tarafta beşler ortak bir ortak çarpan parantezine alalım. beşlerimiz ortak olduğu için ortak çarpan parantezine alıyorum. beş gitti, burada x kare kaldı. kırk beşi de beşe böldüğümüz zaman dokuz kaldı. Şimdi benim artık istediğim moda geldi. Bu beşin haricinde x kare eksi dokuz. Burada x kare eksi dokuzu şuraya alıyorum. X kare eksi dokuz, x kare eksi üçün karesi oluyor. Yani bizim iki kare farkımız oluyor. Buradan iki kare farkımızı açarsak x eksi üç çarpı x artı üç oldu. Bunun kendi içinde çarpanlarına ayırmış oldum. Ve bir de başta beş vardı. Bunu unutmayalım. O zaman bu ifademizin çarpanlarına ayrılmış hali beş çarpı buranın çarpanlarına ayrılmış hali x eksi üç Çarpı x artı üç oluyor. Bu şekilde özdeşlikleri kullanarak da çarpanları ayırma yapabiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bu örnekte yaptığımız gibi çarpanları ayırma işleminde öncelikli olarak ortak çarpan parantezine alma kuralına başvurulmalıdır. Bu şekilde elde edilecek ifade diğer kuralların uygulanması için daha fark edilir hale gelecektir. Son örneğimizde gördüğümüz gibi hemen özdeşliklerimizi kullanamadık ama ortak çarpan parantezine ayırmayla beş ortak çarpanını ayırdık. Hemen iki kare farkına dönüştü. Bu şekilde de çarpanlarımıza ayırdık. Cebirsel ifadelerin çarpanları ayırmasında da ortak çarpan parantezine alma yöntemimiz var. Bir de özdeşlikleri kullanarak çarpanlarını ayırma yöntemimiz var. Bu şekilde cebirsel ifadelerimizi çarpanlarına ayırabiliyoruz.